Gidiyor. Oğlum Jackson skin ne kadar şey duruyor.
Someone call for a sheriff?
Vayne'e benziyor ama. Kaçacak ya. Bende heal var sanıyorum.
Professional desk duty.
Ghost varmış ya. Ulan. Neyse. Koridora daha hızlı geldik beyler. <laughs>
Got you.
Okay. Niye oraya gidiyorsun?
An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Çok iyi. Tuzağa iyi attık. Bard ne yaptı anlamadım. Aa Aphelios'a gitmemiş ki.
This is where you yield. Target marked.
Okay. Jax ağlıyor. Şimdi Janna gelecek.
An enemy has been slain.
The heart of Piltover is its people.
Bayağı iyi. Şu an dive atabilir.
Shut down.
Güzel.
Unstoppable.
Burayı hızlı ittirmemiz lazım ki kuleye dayansın. Bel'Veth'in ejder alması lazım.
No stone left unturned.
Ki biz de yardım edebiliriz. İstiyorsa tabii.
Pay no attention to the chatter. Never a dull moment.
Bana oynamak zorunda.
You have slain an enemy.
Çok temiz oynuyoruz ha.
Tea time's over.
Öldüm büyük ihtimal. Harbiden temiz oynadık bu arada. Harbiden bak.
An enemy has been slain.
It's my business to know what others do not. Steady. Exemplary. Boom. Headshot.
Ne yaptı lan bu?
An easy caller.
Dive atmasak mı ya? Aa! Tamam, o da öldü.
I would have preferred you in cuffs.
Abi şu an aslında Caitlyn güçlü değil. Crit ADC'lerin hiçbiri güçlü değil. Zırt deşme ve on hitlere göre.
Shut down.
Ama şampiyon oynaması çok basit. O yüzden iş yapıyorsunuz. Hele şimdi Ebedi ve Dominik buff'ları gelsin. O zaman crit ADC'lerini görün siz. Daha onlar gelecek. Ki o bu arada Yaman'ın geri alınacağıyla alakalı hiçbir bilgi yok daha. Yani o büyük ihtimal şey olacak. Gelecek o buff. Sana da bir buff gelmiş, fark etmedik değil. Yani
I want another pot of tea.
V vücut. Kollar geniş. Omuz, hele bir de sırtı görün.
An enemy has been slain.
Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
When they fail to protect the public,
Hayır, ne yapıyorsun? Ölebilir bu arada. Bu biraz tehlikeli hareket tipi. Oo. Biraz sabretseydi o ulti için.
the law fails
Helal.
No worries.
Dive atmayın. Benim gördüğüm kadar Smolder, Kai'Sa ve Senna'yı açtı. Senna en güçlü ADC'lerden biri.
Let's do this by the
Smolder öyle ama Smolder iyi bir nerf yiyor. Ben o nerf'ün bayağı etkileyeceğini düşünüyorum. Yani diğer yama crit ADC'leri bayağı olacak. Jhin çok iyi olacak.
I love a good chase.
Caitlyn iyi olacak. Jinx'ten emin değilim. Jinx kitinden dolayı zor.
An
Hot on the trail.
Hortum yok.
Calibrating. Immaculate.
rampage.
So, it has come to this.
En fazla yapabileceğim bu.
Shut down.
Zaman kazanmak için böyle bir şey yaptım. Bard ultisine girdim. Yani 1'e 3 oldu değil mi? Aynen. Jenna'yı da sayarsak 1'e 3. Ne yapıyorsun?
Your turret has been destroyed.
Abi Bard ne yapıyor? Onu yemezler.
Even the smallest clue can break a case.
Oha, Bard ne kadar tank lan?
An enemy has been slain.
In my I never
Has been slain.
Bard nasıl bu kadar tank? Uçsa bu arada oturacaktı.
Ölmem değil mi?
I dance on your
Oha! Oğlum Irelia ne zamandan beri bu kadar çok vuruyor? Oha, ulti QQ'da öldüm. Maşallah.
People. Fancy a treat?
An enemy has been slain.
As expected.
Çok vurdum oğlum.
Enemy has been slain.
O kadar çok vurdum ki barda kaldı kill.
Has destroyed a turret.
Investigate.
Öldük.
You have slain an enemy.
Kandırdım.
Do not disturb the crime scene.
Huh, yakındı.
Not by a long shot.
Yalnız cidden size net bir şey söyleyeyim. Gerçekten Caitlyn'i iyi oynuyorsanız, hani böyle hakimseniz hasar yemeden hasar vurmaya Master'a kadar çok rahat götürür bu şampiyon sizi. Crit AD carry zayıf şu an ona rağmen. Çünkü metanın kendisi zor şu an AD carry için. Basit bir şampiyon oynamak büyük avantaj. Cassio belki buradan çıkar da belli olmaz. Ben bir base atayım. Üçüncü eşyamızı alalım. Aha. Ben base atayım da hemen koşalım.
An enemy has been slain.
Mesela bu oyunu kağıt üstünde Vel'Koz taşıyor. Ama realitede biz taşıyoruz. Niye? Çünkü Vel'Koz diyorum pardon, Bel'Veth.
Your team has destroyed a turret.
Böcükleri karıştırdım, kusura bakmayın. Neden?
Rampage.
Çünkü Bel'Veth'e bu killleri aldıran biziz. Ha şöyle bir şey var.
Always be two steps ahead.
Ha, adam iyi oynadığı için taşıyor.
Double kill.
Hani bu killleri alıp taşıyamaya da bilirdi. Hani o açıdan evet. O açıdan şeyde taşıyor deriz Bel'Veth. Ama burada birazcık kredi bize de yazar yani.
Your team has destroyed an inhibitor.
Çünkü o kill'in çoğunu bizden aldı. Bot lane'den aldı.
It's my business to know what
Ben o Ghost'u basarım ya. At bakayım ultini.
An ally has been slain.
Aa.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Mind the trap.
An enemy has been slain.
Let's crush it.
Kim geliyor?
Why not?
Ulan adam bassa vuramadık. Çıkmamız lazım. Gerek yok ona ama. E niye atlamadım? Ah, kafa atsa ölmüştü.
I never thought to falter.
Öldük bu arada. Hadi be.
Gelmedi.
The law bends for
Ölecekti.
You have slain an enemy.
Güzel.
An enemy has been slain.
Oo.
Shut down.
Adam vesikalık fotoğraf çekti.
Dominating.
Neyse kazandık.
Double kill. Ace.
Lethality build'i nasıl? Lethality'yi denemedim. Ama Lethality build'lerini genel olarak sevmiyorum. Mesela Draven'da da. Lethality build'lerini sevmiyorum abi ben. Şu anki metada. Bu arada arkadaşlar yeni YouTube kanalımızı takip edin. Öğretici, full anlatımlı, gerçekten eski stil videolar atıyorum ve yüksek elo'da atıyorum. Orada görüntülenmeleri iyi ama takip abone sayımız az. O yüzden ünlem yeni kanal şu linkten kanalımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu arada en son attığım Smolder videosuna şöyle bir yorum yaptım. Bakın bu benim yeni kanalım. Bu da Shorts kanalım. Yeni kanalda bakın şöyle bir yorum yazdım. Şöyle de like atalım. Bu yorum altına istediğiniz şampiyonun videonu yazabilirsiniz. Alt koridorda oynayabilecek, troll olmayan ve olmayacak öğretici şekilde anlatıp oynayacağım. Yani istediğiniz bir şampiyon varsa son videoya buraya yoruma fışkırtabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir tık hasarımız az ama Aphelios hiç vuramamış. Bu adamları hiç oynatmadık. Da bu elemanlar da bayağı fetmiş. Bu ne oğlum? 12 kill ne? Adamlar benim iki katım kill almış.